Bana ne ya? Gittiler hepsi. Bu bunları bıraktılar. Ne yapacağım ben? Paket hazırlasın diyorlar. Bunlar burada makine açıyor. Eh! Ana, ana la. Ben nasıl giydim ha bunu? Neyse iki ay önce yıkadıydım. Daha bir ayı daha var. Makine açarlarsa. Ana, oy. Ne güzel yapsın boz yak kokuyor. Ana. Kim lan bu? Nereden açıldı ya? Aa, kapattı. Ha? Açamıyorum. Açıl. Alo. Ha? Sen kimsin? Ha, kimsin şef? Ha? Kimsin şef mi? Ha? Bura. Ha? Ne? Sipariş mi vereceğim? Ne vereceksin? Ha? Ne? Şey? Pancar tiplesi var. Sen ne istiyorsun? Yok bağırmıyorum ben. Ben şey, ses tonum benim. Güzel çıkıyordu, öyle şarkıcı olacaktım. Ha? Ne, ne bileyim ben, sen ne istiyorsun? Sen söyle. Ben sana yok derim. Tavuk mu? Dönerci mi lan bura? Ha? Tavuk yok. Çay getirmiyor, çay. Çay yok bu hiç. Ha, şey var abi. Ne var? Köfte var, patates var. Pancar kavurması var. Ha, tiplesi var. Ha, ne isteyen?
Ha. Ben dur bir. Gel kalem alam dur az bekle. Ha. Bak şimdi. Şey aldım elime. Kırmızı kağıdı. Kara defteri değil la kırmızı. Ha ha. Bak. Bak şimdi broşür aldım elime görüyor musun? Niye gö- Baksana oğlum niye görmüyorsun? Ha. Sen söyle buradaki. Lan nasıl görmüyorsun burada elimde ya. Lan dur ağzına yuvarım ha. Tamam. Tamam tamam hadi bağırma bağır. Ne istiyorsun? Ha. Köfte. Bir tane köfte. Köfte. Mayo yok abi bizde, ne mayosu ya? Ama şey gece birden sonra mayolu. Mayolu fotoğrafımı atarım sana. Ne? Polonez mi? Ha mayonez. Ha mayonez mi istiyorsun?
Pakize.
Ha.
Sen ne biçim müşteriyle konuşuyorsun?
Mayonez istiyorsun. Dur ağzına yoğurt.
Ver şu telefonu.
Tek ağzına yoğurdu.
Telefonu verir misin?
Dur mayonez ist.
Alo. Efendim ne istiyorsunuz? Siz bu Pakize'nin kusuruna bakmayın.
Ha.
He. Kö- e, kaç tane köfte olacak?
Bir tane dedi.
Üç tane demiş.
Üçün birini yesin o.
Üç tane tam köfte yaz oraya.
Nereye yazayım?
Bir tanesi çok acılı. Buraya yazacağım buraya.
La acılı yeme sıçamazsın sonra. Çıkamazsın tuvalette.
Tamam, nereye göndereceğiz? Tamam, adresi de söyleyeceğim şimdi.
Ha başka bir şey istemiyorlar mı? Soğan var, domates.
Hemen hemen getirecek. İstiyorlar istiyorlar.
Soğan istiyorlar mı?
He, istiyorlar. Hepsi olacak. Birisi çok acılı olacak.
Patates istiyorlar mı?
He?
Patates.
İstiyorlar istiyorlar, istemezler mi? Bol bol koyacaksın hepsinden. Müşteri her zaman haklıdır Pakize.
Patates. Tamam bana patates getir sen.
Aa.
Bana patates getir ağzına yudu.
Getiriyorum, bekle Pakize.
Ha? Dur dur arıyor bir daha oraya herhalde. Niye açmıyor? Açsana la. Ha! Alo! Ha! O şey salak ağzını yudu mu? Kapattı telefon. Ha sen benimle konuş ha onu boş ver. O küçükken de maldı. Ha! Küçükken ne yapacağım lan sana ne? Sen sipariş vermeyeceksin mi? Ha!
Bir daha mı sipariş istiyorlar Pakize?
Sen karışma ağzına yuvarım adamın yüzüne kapatmışsın. Sana demedim abi. Ha! Mayolu halimi gece bir... Ha mayonez dedim değil mi? Tamam. Çöp çöp istiyor mu çöp çöp?
Şey la çatçuk var ya. Polonezin yanına, ay mayonezin yanına koyuyor. Lan mayonezin kırmızısı işte çatçuk. Ha ketçup ha. Dalga geçme ağzından yoğurum senin. Ha ha. Ben buralıyım, sen nerelisin? Sana ağzından yoğdu. Beni
Pakize al patatesi.
dur ağzından yoğurum, sipariş yapıyorum burada.
Al patatesi. Hadi hazırla.
Ben bıçak da getir bana. Sana demiyorum abi ben. Bıçak ver la.
Kalk kalk hadi kalk kalk hadi hadi hadi.
La getirsene bıçak. Aa.
Be, işim var benim Pakize.
Onun çişi varmış abi, tuvalete gidiyor. Ha, tuvalete gidecek.
İşim var işim işim.
Tamam git işe işeyeceksen. He abi. Bir tane tost. Sensin la kaşar, sen bana kaşar mı diye. Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Senin baban kaşar. Ha tost mu kaşarlı? Ha pardon. Ha tamam o. Bir tane kaşarlı tost. Senden koyayım içine. Senden mi koyayım içine? Koyayım mı? Ha. Anana sor söylersene kaşar. Şey abi. Ha başka. Ha. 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 Şey. Yok bizde. Sen şimdi ne istiyorsun? Dur ben sana. Hepsini hazırlayayım böyle şey yapayım dur. Bir tane patates. Köftenin yanına mı istiyorsun abi? Ha tamam abi, patatesleri ben doğrayayım. Ha. İyi piş. Abi çok iyi pişmiş. Bizim her şeyimiz organik. Ha. Bizde dışarıdan bir şey yok. Hepsi içeriden. Koyayım mı? Tamam. Koyuyorum. Bak patateslerimiz çok güzeldir ha. Çok doğaldır yani ha. Ha. Yok abi biz el, el sürmeden yapıyor hepsini. Ha. Ha. Senin canın mı sıkılıyor la? Ha tamam abi. Tamam abi ben bunları yapıyorum yolluyorum sana. Para vereceğim mi la? Ağzından yuvarım vermezsen. Ha. Nakit ver. Kart yok. Pohiyen. Tamam ben bunları hazırlayayım ne zaman? Yo. Yo ben getir. Ben senin karın mıyım ayağına getireceğim?
Yavşak yavşak konuşma bana. Gel al kendi. Hem sana yemek hazırlayayım hem ayağımı getireceğim. Ha? Şey gece birden sonra gelirim istersen. Yok öyle getir, yok öyle yok. Gel al kendin, ağzını yudum hazırlayayım ben hadi. Pezevenge bak beni çağırıyor. Soğan ne isteriydi? Bu soğanlar niye küçük bu kadar? Ana! Adamın dişleri gibi. Bu soğanlara ne olmuş ya? Evrim geçirmişler. Kabuğundan da koyayım vitamini kabuğundan yesinler. Ana! Alo! Sen misin lan, doğru söyle. Ha! Ha sen başka müşteri dur. Dur bir diğer sayfaya çeviriyor. Dur çeviremem de ha. Çevirdim. Ha söyle. Ne isteyen? Lan broşür verdik ya size. Ha bak. Bak görüyor musun bak. Bak hepsi yazıyor burada. Ben nasıl görmüyorum baksana. Ha tamam buldun mu tamam. Ha. Et kavurma mı? Kasap mı lan bura? Ha lokanta olur. Bak ben de Türk'üm. Tamam. Bir tane pasta isteyen. Ha. Başka mı ne var? Anam şey. Ee, anam ayağım sıkıştı abi o yüzden. Ee, başka şey var. Tost yapıyor arasından senden koyuyor. Ha kaşar kaşar ha işte. Ben bir şey demedim ya. Abi kaşarlı tost yapıyor dedim. Senden koyuyor işte kaşarlı ha. Yok işte şey var. Pancar tiplası var. Yemiyor mu? Buh ye. Pancar kavurması var. Onu da mı yemiyor? Zıkkım ya o zaman. Ne istiyorsun? Köfte var. Ha. Köfte. Ha ha. Seni ha. Ha ha. Bir patates. Patates. Senden de koydum lan, yapayım mı sana koydum lan? İçine mi? Soğan koyayım. Ha, patates koyayım. Ha. Mayo Yok, mayo koyamam. Anam vermiyor mayo. Ha, ha mayonez istiyorsun sen de. Ketçap koyayım mı? Ketçap la. Ha ketçap ketçap ha. İstemiyor mu? İp koymuyor o zaman. Tamam. Tamam. Ha. Nereye getireyim? Nereye getireyim? Ha, anan güzel mi senin? Gel kendine ağzını yoğurdu. Ben mi getireceğim bir de o kadar yapacağım da. Yok getiremem ben. Bak beni sinirlendirme. Getiremem la, kendin gel al. Kapçık. Hem karnını doyuracaksın. Açım ben, gelemem oraya kadar. Hallerim geliyor benim. Ha, az kaldı ay başına. Hiç hiç gelemem, bana bulaşma. Bak her yerim şiş benim. Belim de ağrıyor. Ha, gel al kendini, ağzına yuvarım senin ha. Hizmetçiz mi var la? Yok oraya getir, yok buraya getir. Yiyeceksen gel al. Kapçık. Bak yapıyorum bunlara, gelmezsen ananı laciverte boyarım senin ha. Siz beni mi yemeye çalışacaksınız? Ha, tık oradan ağzına yuvarım. Ben hazırlayan paketleyeyim, gel al kapıdan. Hadi. Hadi eyvallah. Hadi, ana şey tamam hadi. Şuna bak ya. Onu getir bunu getir. Hizmetçiz mi var lan? Ne yapıyorsun? Neyse ben sipariş gelir diye hazırlık yaptıydım. Şimdi tam bu köfte soğumuş. Tamam ben hazırlayayım hemen. Yarım ekmek istedi. İki tane. He. Şunları şöyle koyak. Tamam. Azıcık daha patates atamıyor ya. Az oldu. He. He. Ah ye yeter. Fazla bile. Ha. Suyundan da koyayım. Bunu köfte diye yerler onlar. Kapçıklar. Ha. Ha. Ha, onu oraya koy, bunu buraya. Tamam, garnitürü bol olsun dedi. Ha. Dur. Ben şimdi bunu buraya. Ha. Bak biber de var ya. Ha. Zapını da yesinler. Bu ağzını yudukların pancarı bilmeyenler. Pancar da koyayım. Tadına tat katsın. Gelirim birazdan dedi. He. Yapacak bir şey yok. Benden hızlısı Anadolu Köprüsü'nde. Tek rakibim Semoş. At içine. Ha bunu da koy böyle. Ağzına Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Git poşete çalış. Patates ol. Ha. Tamam. Bunu da at. Yesinler. Tuzunu koyduk mu? Azıcık da tuz koyak. Ketçap da istediydi. Ha. Azıcık da mayonez. Tamam. Biraz daha tuz atayım ya. Yetmez ona. Tamam. Başka? Ben bunları götüreyim kapıya. Burayı da yalar herhalde gidene kadar.